Herkese merhabalar. Seminya'nın Dünyası adlı kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün domates soslu biberli harika bir tarifim var. İster sabah kahvaltısında, ister e, yemeklerin yanında, isterseniz de beş çaylarında, kısır ve salataların yanında yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Konserve şeklinde olduğu için de iki üç sene saklayabilirsiniz. Buyurun hemen tarife geçelim. Domatesli acı biberli konserve turşum için ben altı kilogram Bursa domatesi kullanıyorum. Öncelikle domateslerimizi güzelce yıkayalım. üç kilogram da bahçe domatesi kullanacağım. Salçalık yaptığımız Bursa domateslerinin içi daha etli ve tatlı oluyor. Yuvarlak bahçe domatesi daha ekşi ve sulu oluyor. Daha çok kaynatmak gerekiyor. Lezzet verdiği için içine iki üç kilogram kadar bahçe domatesi kullanıyorum. Kullandığım Bursa domatesleri kışlık yaptığım domates sosundan artan domatesler. O yüzden biraz küçük. Domatesleri önce ikiye üçe kesip direkt rondodan çekebilirsiniz. Ama ben kabuklu olmasını istemediğim için rendeleyeceğim. Domatesleri kabuksuz yapmanın ikinci bir yöntemi de domatesleri bütün olarak sıcak suya atıp daha sonra hemen soğuk suya atıp şoklamak. Böylece üzerindeki zar gibi kabuk kısmı çıkıyor. Kabuklarını çıkardıktan sonra direkt rondoya atabilirsiniz. Ben domatesler ufaklı olduğu için rendelemeyi tercih ettim. Rendelediğim domatesleri geniş bir tencereye alıyorum. Ocağı açtım. Domatesi pişmeye bırakıyorum. Önce biraz suyunu çektireceğim. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Domates kaynadıkça içindeki asit ortaya çıkıp böyle köpükler oluşuyor. Köpükleri kaşıkla alıyorum. Domates sosu kaynarken ara ara karıştırmayı unutmayın. Kaynadıktan sonra ocağı mutlaka kısın, yoksa taşabilir.
Domatesi kendini çekip biraz özleşinceye kadar kaynatacağım. Domates kaynamaya devam etsin. Diğer malzemelerini hazırlayalım. Acı biber olarak, e, kıl biber kullanacağım. İsterseniz böyle küçük süs biberlerinden de kullanabilirsiniz. Saplarını alıp küçük küçük salataya doğrar gibi doğruyorum. Bizimkiler çok fazla acıyı sevmiyor. E, yaklaşık üç yüz gram kadar biber kullandım. Acı sevenler miktarı artırabilir. Bize göre acısı tam kıvamında oldu. Eğer hiç acı sevmiyorsanız, e, tatlı biberle de yapabilirsiniz. Çok küçük süs acı biber kullanacaksanız da doğramadan, e, bütün olarak kullanın. Şimdi sarımsaklarını ayıklıyorum. Her turşu tarifimde söylediğim gibi sarımsakları bir iki saat öncesinden suya bastırırsanız kabukları çok kolay çıkıyor. Benim kullandığım sarımsakların dişleri iriydi. bir buçuk baş sarımsak kullandım. Normal küçük sarımsaklardan iki baş kullanabilirsiniz. Sarımsakları küçük küçük doğruyorum. Sarımsaklar ağza gelsin istemezseniz de rendeleyebilirsiniz. Domates sosu kısık ateşte yaklaşık kırk dakikadır kaynıyor. Artık kendini çekti ve biraz özleşti. Gördüğünüz gibi üzerinde köpük oluştukça kaşıkla alıyorum. Ara ara da karıştırıyorum. Biberleri hariç sarımsağı ve diğer malzemelerini ekleyeceğim. Önce sarımsağı ekliyorum. bir buçuk su bardağı zeytinyağı ekliyorum. bir su bardağı sirke ekliyorum. Ben üzüm sirkesi ekledim. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Tepeleme iki yemek kaşığı iri kaya tuzu ekliyorum. Tuzu tam yerindeydi ama siz tadına bakıp tekrar ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı da şeker ekledim. İri taneli iki tane limon tuzu ekledim. Toz şeklinde ekleyecekseniz yarım çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Eklediğim malzemelerle de özleşmesi için bir yirmi dakika daha kaynatıp artık biberini ekleyeceğim.
Sarımsağı yağı sirkesiyle de iyice özleşmesi için yirmi dakika daha kaynattım. Biberlerinin diri kalması için en sona ekliyorum. Biberleri de ekleyelim. Yaklaşık yedi sekiz dakika daha kaynatıp artık kavanozlara dolduracağım. Acı biberli domatesli turşum hazır. Artık kavanozlara doldurabiliriz. Kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Kavanozlara sıcak sıcak dolduracağım. Bu arada eliniz yanabilir. Kavanozu mutlaka bir bezle tutun. Yağıyla suyuyla dengeli bir şekilde kavanozlara doldurmak için arada bir karıştırarak doldurun. Kavanozun üzerinden çok az boşluk bıraktım. Ağzını kuru bir peçeteyle siliyorum. İyice kuruladıktan sonra yeni bir kapakla sıkıca kapatıyorum. Mutlaka yeni kapak kullanın. Bir de kapakları beş dakika suda kaynatırsanız iyi olur. İyice kurulayıp sıkıca kapatın. Kavanoz ve kapak mutlaka kuru olsun. Ben kavanozları kapattıktan sonra tezgahta tekrar iyice sıkıştırdım. Kapatırken de kapakları bir geri iki ileri yaparsanız sıkışacaktır. Kapattığım kavanozları hemen sıcak sıcak e, ters çeviriyorum. Bu şekilde kapaklar daha iyi vakumlanacak. Üzerlerine de kalınca bir örtü kapatıp beş altı saat bekleteceğim. Ben bu şekilde bir gece beklettim.
Sabah örtüleri kaldırdım. Kavanozlar da soğudu. Kavanozları çeviriyorum. İster hemen açıp yiyin, isterseniz de uzun süre saklayın. Güneş görmeyen serin bir yerde iki üç sene bile saklayabilirsiniz. Bu tarifi dört sene öncesi küçük acı biberle yapmıştım. Tarifime rastlayanlar bilirler. Deneyenler de çok beğenmişti. Eğer hiç yapmadıysanız gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Kavanozlarda akma yoksa, kapaklarında da şişme yoksa güzel vakumlanmıştır. Tencerede kalan sosun kıvamını da şöyle size göstermek istiyorum. Kıvamı da lezzeti de harika olmuş. Eğer denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın derim. Yorumlarınız benim için çok değerli. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız sizin de videomu izlediğinizi anlarım. Videolarımı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok sevinirim. Böylece videolarım daha çok kişiye ulaşmış olur. Beni Instagram, Face ve TikTok hesaplarından da Seminya'nın Dünyası olarak takip edebilirsiniz. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.